Bazı insanlar zekat veriyorlar ama bence vermiyorlar. Parasının zekatını veriyor ama çevresinin zekatını vermiyor. Şimdi ilim ehli bir zekat vermesi lazım. Nedir o? İl anlattığını, bildiğini anlatacak. Okuduğunu anlatacak. Ben şimdi çeşitli insanlardan yardımlar aldım. Kıymetli babacığımdan yardımlar aldım. Efendim binlerce ciddi kütüphane kurdum kendi evime. Elhamdülillah. Allah ziyade eylesin. Amin. Ümmet bize güvendi, bir şeyler verdi. Babacığım verdi. Ben onları aldım. Süs olsun diye almadım ki. Okuyorum, yazıyorum, bak geliyorum, anlatıyorum. Bu işin bu zekatı gibidir. Şimdi insan da öyle zengin insanlar var ki bir lafıyla karşısındakini etkileyebilir. Velev ki parasıyla etkilesin, konumuyla etkilesin. Şu anda da para bayağı para ediyor yani. Paralı adamsan insanlar ağzının içine bakıyor yani. Hopla dese hoplayacak, zıpla dese zıplayacak. Yeter ki oradan bize bir komisyon versin derdinde. O insan dese ki evlatlarınızı medreseye verin. Belki de yüz kişiyi etkileyecek. Veya illa para vereceksin diye bir şey yok. Aha burada medreseler var. Ya benim gücüm kuvvetim yok ama bunlar benim güvendiğim insanlar. Sen paranı, zekatını, sadakanı bu insanlara ver. Ben seni teşvik ediyorum dese neye teşvik etti? Bir hayra teşvik etti. O da verse aynı sevabı o teşvik eden de ortaktır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir kar yok. Şu anda hele zaman çok kötü bir zaman. Kesinlikle çarşafın, cübbenin, sarığın artık sevilmemesinin yukarılarda olduğu bir zaman dilimindeyiz. Elhamdülillah ki birilerinde iktidar gücü yok. Olsa yirmi sekiz Şubat'tan beterini yaşarız. Altını çizerek söylüyorum. Olsa yirmi sekiz Şubat'tan beter olur. Allah muhafaza eylesin. Her sohbette gittiğim ve yaptığım bir duadır. Gönülden amin demenizi rica ediyorum. Aminler bizim silahlarımızdır. Ya Rabbi medreseye, ezanlara, senin ismi şerifine, sünnet-i seniyeye, sarığa, çarşafa düşman olan, yok etmek isteyenlere bu memlekette iktidar yüzü gösterme ya Rabbi. Gösterme ya Rabbi. Bizi eski günlere göndermek, seksen darbelerine göndermek isteyenlere bize fırsat verme ya Rabbi. İmkanlarını imha eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ancak durum vahim ama böyle vahim bir durumda gaflet içerisinde sen bir iş yapsan, bir sevaba girsen çok daha fazla karşılığı var. Neden? Mesela hep duyduğumuz bir şey. Terk edilmiş, yapılmayan sünnetleri şu an yapsak kaç şehit sevabı var? yüz şehit sevabı var. Neden? Mesela bizim Nakşibendi tarikatımıza göre dağlara çekilmek, inzivaya çekilmek doğru değildir. Bu ancak Şeyh Efendi'nin o müride emretmesiyle olabilir. Kafana göre olmaz. Diyetisyen gibi düşün. Kafana göre diyet yapabilir misin? Yapamazsın. Biri sana söyleyecek. Bu işin bir kuralı var. Şeyh Efendi ona söylerse ama yolumuzda riyazat, kenara çekilme yoktur. Çünkü neden? Şehrin içerisinde bir Allah demek, dağın başında hiç haramlar yokken bir Allah demek diye bir değildir. Haramların içerisinde Mevla'yı anmak, paranın pulun içerisinde, kapalı çarşının içerisinde o altınları, o sevkiyatı bırakıp da camiye gidebilmekle, köyün başında sıkıntıdan camiye gitmenin sevabı bir olabilir mi? Olmaz. Bu zamanda da sarık sarmak, çarşaf giymek, evladını medreseye vermek, gerçekten din dertlisi olmak büyük sevap kazandırır, büyük kazançtır.
O yüzden şuna getireceğim. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı şöyle buyurmuştur. Musluk açıkken testiyi doldur. Şu anda sevap muslukları açık. Evet, herkes bir gaflete doğru gidiyor ama Mevla işte bizi bu kadar seçti. Herkes şu anda başka bir teraneyle acaba hangi denizde tatile gitsek, işte acaba hangi haram korluklara takılsak diye düşünen gençler bu kadar çokken toplasak kaç genciz benle beraber belki iki parmağı, iki elin parmağını geçmez. Bu büyük bir iştir. Bu büyük bir cihattır. Allah bizi bu cihattan ayırmasın.